Hello, yeni bir Ken ve Arkadaşları bölümüyle karşınızdayım. Burası ne dersiniz diye sorsanız, burası yeni sınıfımız ve yirmi dokuz Ekim bugün. O zaman özel bir bölüm. Bu bölüm özel diye sizden yirmi like istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gördüğünüz yeni sınıf, sınıfımız. Kromili bir saat, kalpli bir sandalyeler ve altı televizyondan oluşmuş bir tahta. Arkadaşlar neden altı televizyon diyorum? Çünkü tahta bulamadım. Normal yazı tahtası bile bulamadım diye bu laptop var burada gördüğünüz gibi. Bahçemiz de bu arkadaşlar. Size hemen bölüm ışınlayalım. Ve Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Geç. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Yarın yirmi dokuz Ekim için tören var. Uzun bir tören. iki saatlik. Hocam iki saatlik. Ben o zamana kadar makyajımı bitiririm. Ama gelirim. Orada da makyaj yaparım. Evde de yaparım Allah. Ve size merhaba getiririm. Ah tamam Ayşe sen getir de. Hocam ben ne getireyim? Bazıları kıyafetlerini yazın. Ben bu kıyafeti değiştirmem hocam. Ben de bir sürü süsleme getireyim. Çünkü süslemelerin yerini hepsini biliyorum. Ben de sizden çaldığım bir şey de getireyim. Ya Ken sus, zaten son ne olduğunu biliyoruz. Ben yemek için her şeyi yaparım. Ben yaparım aslında. Ben biraz kilo alacağım. Evet. Arkadaşlar özel bir bölüm. Bu bölüm için yirmi like isterim sizden ha. Evet çocuklar, ben kaçıyorum. Bir daha gelmeyin bu sınıfa. Hadi görüşürüz. Aa, hoca kaçtı bizden. Merak etmeyin arkadaşlar. Tabii ki de kaçar hocalar bizden. Yani tören var ya. Ben eve gidip hemen eşyaları getiririm buraya. Biz de gelelim yardıma. Yo gelmeyin, en son ne olduğunu biliyorsunuz. Ken ve Arkadaşlar üçüncü bölümde ne olduğunu biliyorsunuz. Hemen o bölümü hatırlayalım isterseniz. Ben sizi partiye çağırmıştım. İşte o zaman eğleniyorduk. Ken, ben, Mert bizi korkuttu, bir şey yapmıştı. Siz de oradan kaçtınız. Doğru, çünkü sizin senin suçunu alamazdım üstüme. Ha ha ha. Olursam da olursam da şey olurdu bana. Musallat olurdu. Sus ya, sizin yüzünden iki üç dayak yedim. Özür dilerim. Önce biraz abarttın aslında.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Neyse hadi evlerimize dağılalım. Ben çantamı aldım. Ben de olayım hemen. Yeni sınıfımızı çok sevdim ya. Eskisi bok gibiydi. Akıllı bu altı televizyon, onunla televizyon yapsalardı. Hadi görüşürüz Johnny'ler. Ben kaçıyorum. Ayşe beni de bekle ya. Ne bekle ya? Ben de geliyorum. Erkekler bize tek başına kaldık. Ne yapacağız? Biz de hazırlayalım. Ben hazırlamıyorum. Hadi kaçıyorum ben. Hadi görüşürüz. Ya bırakmasın bizi Ken. Hadi görüşürüz. Ben ben hazırlarım o zaman. Bana ne? Bizden sana ne değil mi ben? Şimdi ilk önce bu sandalyeyi kaldıralım. Hemen arkadaşlar kaldırıyoruz. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi öğretmenin masasını aldık. Buraya doğru taşıdık. Burada da kaldı. Onun sandalyesi burada komşulu oturacak diye burada altı tane sandalyemiz var. Şimdi sırada masaları birleştirmek var ve gösteri alanını yapmamız lazım. Size arkadaşlar nasıl olacak gösteri alanımız tahmin edin. Ay çok arada kaldık biz. Tamam, oluyor her şey. Şey tamam. Kromi saatini şuradan nereye kaldıralım olur. Yemek var, tamam. Tamam. Diğer her şey hazır. Evet, bu kim arıyor? Çocuklar. yirmi dokuz Ekim için oraya hazırlayın hemen ha. Geleceğiz. Yarın par yirmi dokuz Ekim diye. Hadi görüşürüz. Hoca gerçekten bunu yapması lazım. Tamam. Arkadaşlar şimdi en son şimdi güzel eşyaları getirecekler. Ekip o zaman hadi onları bekleyelim. Bekleyene kadar biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ya kanka burada oturalım. Ağaç evinde dedikodu yapalım. Yapalım. Kanka ben ağaç evinde dedikodu yaparız tabii. Evet arkadaşlar. Okulu süslemeyi bitirdik sonunda. Siz yokken okulu süsledik gördüğünüz gibi. Ben size hemen tanıtayım. Ben tanıtacağım. Arkadaşlar burada süslemelerimiz, yağmur şeyi, porte, bu sandığı Ayşe açtım onun şeyi. Videonun sonunda göreceksiniz zaten. Bunları getirmiş bize. Bu, bu çerçeve. Burada da iki tane çerçevemiz var. Ve kendi, ay benle Mert burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimi neden saydım.
Sip ben şimdi sandığı açmaz mıyım? Ben açacağım sandığı. Arkadaşlar Ayşe'nin sandığında ne var? Ayşe bu ne? Bu ne Ayşe? Ayşe bu ne? İşte normal. İşte normal bir şeyler işte. Benim hayatımda gördüğüm en normal şey bu. Ayşe sen delisin. Delisin. Makyaj mı yapacağız dedik sana? Evet canım yapacağız dediniz. Neyse Ayşe'nin eşyaları çok ağır. Bak canım bunlardan sürücülerden çok iyi gelir. Bu ne be? Ne? Evet arkadaşlar neyse. Bakın akşam oldu zaten. Yarın evde görüşürüz. Zaten ben burada makyajımı tazeleyeceğim. Birazdan makyaj masam da gelecek. Durun ses geliyor. Dur. Arkadaşlar duydunuz mu? Makyaj masam geldi. Hemen nasıl bir makyaj? Oo, masam çok güzel. Allah aşkına bu ne yaptı ya? Makyaj masası getirdi okula. Makyaj masası getirdi okula. Okula. Merak etmeyin sizi elleşmem. Sakin olmamız lazım. Zaten yarın yirmi dokuz Ekim. Evet canım yirmi dokuz Ekim. Sen de oh, beni rahat bırak. Hadi kış kış. Hadi siz istemiyorum. Ben hemen masamı taşıyorum şuraya. Hadi pış pış. Hadi sizle görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi isteme yaptık. İsteme yaptık. Evet hadi görüşürüz. Ne yaparsınız bilmiyorum. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar masayı hazırladım. Gördüğünüz gibi masayı hazırladım. Bu kadar şey çıktı. Neyse ki bu makyaj malzemesi. Bu benim makyaj. Burada makyaj yapacağım. Hadi görüşürüz. Siz sabah akşam olmasın belki.
Aha. Kapı açıldı. Ay açıldı. Oo. Ayşe ne yaptın? Manken malzemesi nasıl bir tabii ki de görüşürüz. Ay çocuklar başlamış törene. Bunlar ben ben. Ya burada mısınız daha ya? Yatıyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Özel bölümün sonuna geliyoruz zaten. Gösteri izlemeden olmaz değil mi? Hadi görüşürüz. Bir daha görüşürüz. Evet arkadaşlar, özel bölümümüz nasıldı sence bu yirmi dokuz Ekim'de? Ayşe neler getirdi, gördüğünüz gibi şu an masada duruyor hepsi. Ve gördüğünüz gibi yeni sandıklar, bir sürü kişi, Lila'nın annesi bile bu arada gördü. Yakalayabildiyseniz. O zaman hadi görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.